Merhaba. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok yoğun bir kar yağışı sistemi ülkemize girmiş olarak bulunuyor arkadaşlar. Nerelerde etkili olacak arkadaşlar? Bakalım saat 3'ten sonra sisteme. İzmir civarlarında yine kar yağışı var arkadaşlar saat 3'ten sonra. İstanbul, Bursa, Batı Karadeniz'in komple, İç Anadolu, Ankara'da da kar alacak, Yozgat, Konya'nın yüksekleri kar yağışlı olacak arkadaşlar. İlerleyen saatlere bakalım arkadaşlar. Bugün saat 6'da İstanbul'da yine kar yağışları gözükebilir. Bursa, Ankara'da aynı şekilde. Batı Karadeniz çok yoğun tipi kar yağışları gözüküyor. Akşamüstü Ankara'ya dikkat. Ankara'da akşamüstü çok kuvvetli kar yağışı var. Konya'da aynı şekilde, Antalya'nın yüksekleri dahi. Batı Karadeniz'in komple, Bursa. Yarın yani bu gece saatleri sabaha karşı arkadaşlar Antalya kar alacak yoğun. Adana kar alacak gibi duruyor. Gaziantep yüksekleri merkezde alabilir. Kayseri, Ankara, Samsun, Batı Karadeniz, Zonguldak, Bolu, Düzce civarı. İstanbul'da aynı şekilde. Öğle saatleri yine Samsun kuvvetli, Kayseri aynı şekilde. İlerleyen saatlere bakalım. 25 Ocak gece saati yine İzmir'de hafif bir kar yağışı olabilir. Konya'da kar yağışı var. İstanbul'da yoğun olabilir. Avrupa yakasında 25 Ocak akşam saatleri yine Antalya'da yoğun, Konya'da aynı şekilde. 26 Ocak günü Ankara'da yoğun kar yağışı bekleniyor yine aynı şekilde arkadaşlar. 28 Ocak'tan sonra bir kar yağışı kesiyor gibi. 30 Ocak gecesi yine sadece İzmir'de bir kar yağışı geçişi olabilir.
Böyle arkadaşlar. Hemen bir kar derinliğine bakalım sizle beraber. İstanbul'un yükseklerinde 10 santim 15 santime kadar kar yağışı bulunur. Ama kar yağışı kesecek arkadaşlar İstanbul'da yine. Bursa'da yoğun kar bulunur. 30 santime kadar büyük yükseklerde kar yağışı, daha belki de daha fazla. Gördüğünüz gibi Ankara'nın yükseklerinde 20 santim bulunur. İzmir şu anlık kar yağışı kesti İzmir'de arkadaşlar. Dün geceden bugün öğleye kadar bir yoğun kar yağışı vardı. Manisa'da da aynı şekilde. Ama diğer bölgelerimiz yine kar almaya devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.